Beykoz'da nerede pizza yenir? Listenizde olmasını isteyeceğiniz beş yerim var. Hızlı, lezzetli, uygun fiyatlı. bir numara Mondo della Pizza. İncecik çıtır hamur, bol malzeme. O uzayan mozzarella anını düşünün. Servis hızlı, çalışanlar sıcakkanlı. Sadece dilim alacağım dediğiniz yerlerden tamam, bir tane daha dediğiniz yere dönüşüyor. Heh, mutlaka denenecekler listenize ekleyin. iki numara Pregio Pizza Beykoz. Klasik İtalyan tarzı, korkutucu fiyat etiketi yok. Peynir uzaması gerçek. Malzemeler dengeli, buradaki en iyi pizza ne diye soran herkes için gidilecek bir yer. Sağlam değer, tutarlı lezzet. üç numara Pizza Mix Box. Eğer sosları ve çeşitliliği seviyorsanız burası sizin oyun alanınız. Karıştır eşleştir pizzalar, cömert porsiyonlar, erimiş mozzarella, paylaşmak için harika ya da paylaşmamak için. dört numara Papa John's Pizza, Beykoz. Markayı biliyorsunuz ama bu şube işi iyi yapıyor. Hızlı teslimatlar, doğru yapılmış ince hamur, herkesin beğeneceği kombinasyonlar. Güvenilir ve hızlı bir şey istiyorsanız, özellikle yoğun gecelerde burası sizin tercihiniz. beş numara Antula Gourmet Beykoz. Gurme İtalyan tarzı pizzalar için gizli bir favori. Hafif ince tabanlar, kaliteli malzemeler, mozzarella'nın parlamasını sağlayan temiz lezzetler, güler yüzlü hizmet, uygun fiyatlar. Tekrar ziyaret etmek isteyeceğiniz bir yer. Profesyonel ipucu, öğle yemeği fırsatlarına göz atın, menü kombinasyonlarına bakın. Doğru zamanda giderseniz fiyatlar şaşırtıcı derecede uygun olabilir. Menüleri, fiyatları ve tam konumları profilimde profile bulabilirsiniz. Bir sonraki pizza kaçamağınız için bunu kaydedin ve Beykoz'daki favorinizi kaçırdıysam yorumlara yazın ki ben de deneyeyim. Videoyu beğen, daha fazla mahalle yemek rehberi için takip edin ve bir sonraki dilimde görüşürüz. Break time. Karnınız acıktı mı? Hadi yiyelim.